Ardacığım, yaşadığın duyguları nasıl ifade edersin?
Arkadaşlarımla oyun oynayıp mutlu oluyorum.
Mutlu oluyorsun. Peki bunun dışında hangi duyguları hissediyorsun? Örneğin arkadaşınla sorun yaşadığında nasıl bir duyguya kapılıyorsun?
Düşünüyorum.
Düşünüyorsun. Başka üzüldüğün noktalar neler?
Düşünmüyorum.
Yağızhan, duygularını nasıl ifade edersin?
Mesela düşündüğümde yüzümüzün ifadesi değişir.
Değişir. Peki başka duygularını ifade etmenin yolları var mı? Öfkeni belli eder misin? Şiddet uygular mısın? Sence şiddet doğru bir davranış mı?
Hayır.
Biz duygularımızı neyle? Yüzümüzün ifadesiyle değiştirebiliriz, öyle değil mi? Yani ifade edebiliriz. Örneğin üzüldüğümüzde üzgün bir surat ifademiz olur ya da üzüldüğümüzde ya da işte mutlu olduğumuzda
Düşündüğümüzde de düşündüğümüz yüz olur.
düşündüğümüzde de düşünceli bir yüze sahip oluruz. Teşekkür ederim. Biraz önce duyguları ifade eden etkinliği yaparken senin ağlayan çocuğu boyadığını gördüm. Bana nedenini anlatabilir misin?
Bazen annem istediğimi yapmadığı için ağlıyorum. Arkadaşlarımın bilmediği şeylerini siz haksızlık yaptığınızı düşündüğüm için ağladığımı ifade ediyorum. Annem de doğrularını söylüyor. Ben geri öğretmenimi affediyorum. Ben bugün ip atlama şeyimi kaybolduğunu gördüğüm için o yüzden ağladım.
Nehir'cim, ben etkinlikte senin üzüldüğünü görmüştüm. Neden üzülüyorsun, bize biraz anlatır mısın?
Arkadaşlarım bazen beni üzüyor.
Ne yaparak üzüyorlar mesela? Yani insanlar durup durduğu yerde seni üzmezler. Peki sen bunu nasıl ifade ediyorsun? Nasıl ifade ediyorsun?
Biraz düşün bakalım. Daha sonra senden cevap alalım, olur mu? Görkemciğim, seni üzgün gördüm etkinlikte. Etkinliğin üzgün kısmını boyamışsın. Neden?
Çünkü arkadaşlarım benimle oynamıyor.
Neden? Sordun mu hiç neden oynamadıklarını?
Soruyorum.
Ne cevap veriyorlar sana?
Oynayamazsın.
Neden? O oynayamazsın diyen niye oynayamıyorsun dediğini bir sor bakalım. Neden diye sor bakalım, sana nasıl bir açıklama yapacaklar.
Çünkü istemiyor.
Ama neden istemiyor işte, bir sebebi olmalı. Oyun bozanlık mı yapıyorsun?
Oyun bozanlık yapmıyorum.
Yaramazlık mı yapıyorsun? Bir daha şöyle dersen de onlara, denemenizi istiyorum, eğer yaramazlık yaparsam oynatmazsınız deyip bir oyuna katıl bakalım. Teşekkür ederim. Ardacığım, mutluluğu boyamışsın. Nedeni nedir?
Anneannemin eve giderken anneannem gözlerini kapatıp dedem pastayı yakmıştı.
O seni mutlu etti. Uras, sen niye mutlu olmuştun?
Çünkü bir gün annem beni İzmir'deyken West Park'a götürmüştü. Orada hamburgercide hamburger yemiştim. Ona mutlu oldum.
Evet. Elizciğim, sen
10 günlük tatilde İstanbul'a gittiğimiz için sevindim.
gideceksiniz, ona seviniyorsun. Evet Tatlış.
Annem ve babam bana 2 tane pasta almış.
Pasta almıştı, ona mutlu oldun. Atayankı, sen niye mutluluğu işaretledin?
Bazen annem en sevdiğim yemekleri yapıyor ondan.
Evet Simgeciğim.
Beni bugün annem övdü.
Övdü. Yaptığın bir hareket hoşuna gittiği için seni övdü. Bu da seni mutlu etti. Evet Kadir.
Çünkü eskiden benim doğum günümde onun için çok mutlu olmuştum.
Sen niye üzülmüştün?
Çünkü bugün bisikletimden düşmüştüm.
Evet İrem.
Öğretmenim ben üzüldüm.
Üzüldün. Neden?
Çünkü bazen arkadaşlarım beni oynatmadığı için üzülüyorum.
Ha, biraz sen de bakayım Görkem gibi bir sor bakalım onlara. Bir seni denesinler bakalım, olur mu? Evet.
Ben eve geldiğimde çok mutluydum. Derslerimi çok iyi yapıyordum.
Evet Tatlış.
Öğretmenim ben söyledim.